Şimdi bu yaşanan bu dramatik olaydan dolayı çok üzgünüz. Ee, bizim için büyük hatıraları var Grand Kartal'ın. iki bin beşte ilk oraya gittik. Ee, çok hoşumuza gitti. Sonra bizim arkamızdan e, benim arkadaşlarım da gitmek istediler. İşte e, buradan artık gruplar halinde e, sporcu götürmeye, kayakçı götürmeye başladık. Onlara kayakları, kayak yapmayı öğre- öğrettim. E, belli bir süre sonra e, artık dış çevrelerden de bizimle gelmek isteyenler oldu. Sürekli e, gide gide orada büyük anılarımız oluştu ve bu yangından sonra iki gündür e, inanılmaz üzgünüm. Yani sanki uzakta bir evim yanmış gibi oldu bu. Orada o yangınla beraber anılarım da yandı orada. Ee, bununla beraber aram, aramızdan ayrılanlar oldu. Hep onlarla orada büyük e, hatıralarım var. E, Grand Kartal konum açısından çok güzel bir yerde. E, tabii yüksek katlı bir yer. E, ahşap çok fazla kullanılmış. Çok otellerde kaldım. Ama dersiniz ki hani bu ahşap figürlerin en çok kullanıldığı otel neresidir diye Grand Kartal derim. Belki Bolu ormanlık bir alan, oraya yakın olduğundan dolayı konsept açısından otelin en alttan en üste kadar odalarında, işte restoran kısmında, lobi kısmında sürekli ahşap motifler kullanılmış. Hatta hani büyük büyük tomruk tomruk odunlardan çapraz bir şekilde oluşturulmuş otelin iç dizaynı komple ahşap. Ha, yangın nasıl oldu? Biz sürekli gidiyoruz ama yangın kısmına hiç bakmadık. Yani bu benim kafamda da bundan sonra böyle bir artık bir korku belirdi. Yani ben bir otele gittiğim zaman artık bir yangın merdiveni veya bir tüp, yangın tüpü falan arar olacağım. Çünkü biz Grand Kartal'a giriyoruz. Çünkü o kadar çok güzel yanı var ki biz o kısmını hiç görmüyoruz. Yangın, odamdan çıktım, beyaz bir kapıda yangın merdiven kapısı girişinin olduğunu hani yirmi yıldır gidiyorum, belki otuz kere gittim. Ee, onun nerede olduğunu bilmiyorum. Yani aslında bilmek gerekiyormuş. Yani bilinçli bir konaklanacak bir otelde bunları bilmemiz gerekiyormuş. Biz şimdi bu yangından sonra bazı şeylerin farkına vardık. Ama biz yangın kapısının önünden çekip gidip hemen nereye gideceğiz? Yemek yiyeceğiz. Hadi kayağa ineceğiz falan. O telaşla biz bunları tabii göz ardı ettik. Yani yangınla ilgili önlem alınacak şeyler var mı yok mu bilmiyoruz. Ama bu yangında çok etkilendik. Yani bu inanılmaz tahminlerin üstünde e, ölü çıktı. E, Allah rahmet eylesin ölenlere, hala yaralı olanlara da Allah'tan sabırlar, acil şifalar diliyorum. E, bizim için Grand Kartal'ın yeri, şimdi sadece Grand Kartal, bir sürü otellere gittik, kayak otellerine de. Grand Kartal bizim için bambaşka bir yerde yani gönlümüzde. Hem otel müdürüyle aramız çok güzel. Hatta gelmiyor musunuz? Hani hadi sezonu açtık, haftaya açılıyor falan otel. Hani tabii bize indirimlerimiz vardı, grup indirimlerimiz vardı. Biz şimdi oraya gittik ama çok ciddi indirimler alarak gittik. Toplu gidiyorduk. Ee, burada Kaya meraklı, e, öğrenmek isteyenlerle. Sonra böyle çığ gibi biz burada büyüdük. Hatta dendi ki Grand Kartal'da yani biz bölge olarak en fazla Çerkezköy'den müşteri alıyoruz dendi bir kere Zeki Bey ismini de zikredeyim. Yani şey bizim için Çerkezköy için de e, Grand Kartal her zaman bir numaradır. Ama şu yaşananlardan sonra tabii orada bir kalemiz, bir yuvamız yıkıldı. Bitti artık o, o defter kapandı. Çok da kötü oldu. Çok çok üzgünüm. Yangın merdivenleri hep şey aklımızda, hani New York'taki filmlerden arkada demirden bir yangın merdivenleri falan hani aklımıza gelen hep o. Çoğu otelde de hep içeriden oluyor. Yani ben bir tane olduğunu biliyorum. Bir ama iki tane varmış. Hatta on metre arayla iki tane yangın e, merdiven girişi varmış. Yani her katta kalmışımdır en üst katından. Yani e, ikinci, üçüncü katlara kadar her katında kalmışımdır bu zaman zarfında.
Kaç katlı otel?
Otel yani biz hep on bir, hani bastığın zaman on bir şeyde e, asansörde on ama bir de böyle küçük bir e, kat, onunla beraber on iki kat. Yani giriş beşinci katta e, danışma, arka tarafta lobi, bir kat aşağıda restoran, ondan sonra odalar ve en alt katta kayak odası, işte içeride marketler, kayak kiralama odaları falan her şey var. Oradan alıp direkt çıkıyorsun. İşleyiş açısından harika ama kim bilebilir acaba? Yani hangi oteli kim sorguluyor? Hangimiz sorguluyor acaba burada yangın dedektörü var mı? Bir yangın çıksa nasıl bir önlem alırız? Kimse buna dikkat etmiyor. Herkes bir an önce hani otelden nasıl istifade ederiz? Yani kimse bunu sorgulamıyor. Biz de sorgulamadık. Yani bakın ben bir tane biliyordum. iki tane yangın merdiven girişi varmış. Yani işin oraya geleceğini e, ama şimdi düşündüğüm zaman odalar, hani girişler dar, yerler, büyük halı, yanlar, ahşap duvarlar, tavanlar falan. Tabii bir yangının nelere mal açacağını şu an düşünüyorum. Tabii o zaman hiçbir şey düşünemiyorsun. Bu ihtimalleri hep göz ardı ettik. Acayip üzgü, üzgünüm. Yani, yani böyle bir yerin bu şekilde sona ermesi, bir rüyanın bu şekilde sona ermesi çok kötü oldu. Orası bizim için çok özel bir yerdi. Ama işte ihmal olanlar olacaktır. Yani olmuştur herhalde. Bilmiyorum yani. Biz otelin diğer kısımlarından memnunduk.